Benim en kuvvetli sünnetimdir. Onu terk eden benden değildir. Yani benim ümmetim değildir demek istiyor ya da benim sünnetimi terk etmiştir. Evlenen kişiler imanının yarısını tamamlar. Diğer yarısını da kendileri tamamlasın buyuruyor başka bir hadis-i şerifte. Evlilikle beraber aslında biz bir nevi gerek kadın olarak gerek erkek olarak kendimizi korumaya alırız. Allah'ın muhafazasına gireriz. Yani nefislerimizin arzularını terbiyedir aynı zamanda nikahlanmak, evlenmek ve dolayısıyla haramdan uzaklaşmaktır yine nefsi anlamda. Cenab-ı Hak kardeşlerimizi de bizleri de muhafaza eylesin. Evlilik malumları bizim özellikle kültürümüzde de ailenin ana çekirdeğini oluşturur. Yani toplumun ana çekirdeğini aile oluşturur. En küçük ailedir aslında atomun ana parçası. Atom biliyorsunuz bakıldığında küçücük bir iki tane küçük zerrenin bir araya geldiğinde Hiroşima'daki durumu biliyorsunuz. Fazla içeri girmeye gerek yok. Atomu anlatmayacağım bu akşam ama yani toplumun çekirdeğinde meydana gelecek birliktelik, samimiyet, beraberlik, saygı, huzuru getirecektir. Yani toplumda huzuru, toplumda barışı, toplumda birliği getirecektir. Özellikle Avrupa'da ailelerin parçalanmasına çok değer veriliyor. Parçalanması isteniyor yani. Biz de bu noktada bizim özellikle kendi kültürümüzde yuvayı dişi kuş yapar der, suçu hanımlar üzerine atarız. Kendimiz kurtulduğumuzu zannederiz ama bu doğru bir davranış değil. Yani orada anlaşılması gereken söz bu işin, yani bir aile beraberse, bir aradaysa bunun nüvesi, bunun en önemli parçası kadındır. Parçalanırsa da suçlusu kadındır gibi anlamayalım bunu. Bunu peki nasıl anlayalım? Bunu şöyle anlamamız gerekir. Genelde herkes kendi ailesinden bilir. Ben de kendi ailemden bilirim. Ailenin yükünü gerçekten kadınlar çeker. Zahmetini kadınlar yüklenir. Azabını kadınlar yüklenir.
Peki bu reva mıdır? Tabii ki değil.
Değil hocam.
Tabii ki değil. Yani Allahu Teala sizler mutlu olasınız diye kendi türünüzden, kendi soyunuzdan sizin için eşler yarattık buyuruyor. Birbirinize eziyet edesiniz diye değil, mutlu olasınız diye. Yani insanlar, erkekler kendi mutluluğunu düşünerek eşlerini, ailelerini göz ardı edemezler. Şimdi erkekler kızıyor bana, bu nasıl bir erkek, hep kadınların tarafına geçti diye düşünüyorlar. Fakat bizim bugün toplumumuzda yaşayarak gördüğümüz şey budur. Biz hep bir suçlu üretiriz. Çok özür diliyorum. Dinde suçlu olan şeytandır. Hacca giden herkes şeytanı taşlamaya gider. Oflu da şeytanı taşlıyormuş. Şeytan demiş, Oflu sen de mi demiş. Ben vurmasıya atmıyorum demiş Oflu. Yani zaman zaman insanlar öyle kusurlar işler ki şeytan da şaşırır. Yani şimdi sorsam bunu da benim yaptığımı söylerler der şeytan. Şeytanın aklına gelmeyecek işler yaparız bazen. Öyleyse mutluluğun, yani bir evliliğin, bir izdivacın mutlulukla başlayıp sonuna kadar mutlu olarak devam etmesi için burada sadece dişi olan taraftan anlayış beklemek doğru değildir. Allah'tan hanım burada yok, biraz sonra gelirse gelir. <laughs> Yoksa o da beni taşlardı şimdi. <laughs> Şimdi her zaman işin içerisinden gerçekten ben bunun neresindeyim? Yani diyelim ki bir mutluluk varsa gerçekten ben neresindeyim? Bir mutsuzluk varsa, bir olumsuzluk varsa ben bunun neresindeyim diye herkes kendi üzerine düşen sorumluluğu alması gerekir. Ve asla suçlu yaratmayın. Yani ne erkek kadını suçlayarak bir sonuca varabilir, ne de kadın erkeği suçlayarak bir sonuca varabilir. Suçlama başladıysa atom bombası patlayacak demektir. Yani yuva dağılacak demektir, Allah muhafaza. O suç arama şeyini, anlayışını ailemize yaklaştırmamamız lazım.
Şimdi kıymetli kardeşlerimiz Hilal ve Kaan kardeşlerimize ve ben bugüne kadar nikahını kıydığım herkese aynı tavsiyede bulunurum. Sizler eğer gerçek manada birbirinizi sevmeseydiniz sizi seven bu topluluk burada olmazdı. Yani sizin mutluluğunuzu, sizin beraberliğinizi ve sizin sevginizi kutsal kabul ettiği için, o sevgiye değer verdikleri için buradalar. Biz de onun için buradayız. Ve Rabbim bu mutluluğunuzu daim eylesin diye burada bulunan herkes benimle aynı fikirdedir. Dua ederiz bu mübarek gecede ama bu başından beri birbirinize verdiğiniz değerin, birbirinize duyduğunuz saygının, birbirinize olan bağlılığınızın devam etmesini arzu ediyorsanız, siz şu ana kadar Hilal ve Kaan olarak birbirinizi sevdiniz, tanıdınız, değer verdiniz, hürmet ettiniz ve biz bundan sonra ömrümüzün sonuna kadar bu hayatı birlikte yaşayacağız diye karar verdiniz. İnşallah kararınızı Rabbim daim kılsın. Ama bunun devam edebilmesi için benim bir abiniz olarak sayarsanız, tecrübelerimden yola çıkarak yaklaşık 33 yıllık evliyim. Bu kadar oldu mu diyorum bazen. Rakamı hanım söyledi ama o kadar oldu mu diyorum. Zaman gelip geçiyor. Ben mutluluğun devamını şuna bağlıyorum. 33 yıllık benim evliliğim devam ediyorsa ben başında eşimi sevdim. Sadece onu tanıdım. Ailesinde kimseyi tanımıyordum. Ama ben hep şunu yaptım. Ben eşime değer veriyorsam aynı oranda annesine, babasına ve kardeşlerine de değer vermeliyim diye düşündüm. Ve eşim de ben onun anne babasına, kardeşlerine verdiğim değerin aynısını belki zaman zaman benden daha fazla olarak benim aileme gösterdi. Bunun neticesinde hiçbir zaman saygınız, sevginiz kaybolmaz. O zaman o saygının, sevginin neticesinde aileler de sizin bu sevginizin, bu saygınızın, bu beraberliğinizin devamına ışık tutar ya da destek verir, yardım olur. Sizin düştüğünüzde onlar tutar, sizi kaldırır. Allah düşürmesin tabii, ayrı bir şey ama ola ki düştük. Düştüğümüzde hemen onların mukaddes ellerinin, değerli ellerinin bize dokunuşlar yaptığını görürüz. Aman kızım sen sabret, aman oğlum sen sabırlı ol. Huzurunuz bozulmasın, yuvanız bozulmasın gibi güzel dokunuşlar gelir ailelerden ki gelmesi gereken de budur.
Yani büyüklerimizin biz yanıldığımızda, yanlış yaptığımızda her zaman bize demesi gereken, yavrum siz birbirinizi severek bir araya geldiniz, küçük şeylere takılmayın. Küçük ayrıntılara takılmayın. Ama tabii mutluluk ayrıntılarda gizli. Küçük ayrıntılara takılmadan oradan sonuç çıkartalım tabii. Ama hep kendi lehimize sonuçlandırarak yürüyelim. Yani burada hikmet arayalım. Bugüne kadar Hilal bana kızmıyordu. Bugün niye kızdı acaba diye öyle sorgulayacaksınız. Acaba ben nerede yanlış yaptım? Ya da bugüne kadar Kaan hiç sinirlenmezdi. Zaten ben onun mülayim tarafına aşık oldum dersin. Efendim bu mülayimlik bozulduysa acaba benim katkım nedir diye Hilal kardeşimiz sorgularsa mutlaka iyi noktalara çıkılır. Ya da bir çatırdama olduysa bunun sebebi ben değilim diyerek kimse kendini kurtaramaz. Bakın ben biraz önce şeyi düşürdüm, istemeden düştü ama bir ses çıktı. Kendi kendine düşmüyor. Ben dokunuyorum, düşüyor. Demek ki bir dokunuş var. Ha, bu dokunuş iyi yönde olursa düşen parça kırılmaz. Kötü niyetle şuradan aşağı yuvarlasaydık belki o parçalanacaktı. İstemeden oldu. İstemeden olduğunu karşı taraf anlarsa zaten bizi affeder. Ve biz her zaman affedici olarak yaklaşmak durumundayız eğer o yuvayı ayakta kalsın istiyorsak. Mutluluk hep devam etsin istiyorsak. Ve sürekli olarak bugüne kadar nasıl geldiniz? Geleceğe baktınız. Biz ne zaman nasıl olacak, aileler bir araya gelecek, bizim mutluluğumuza destek verecek, bizi anlayışla karşılayacak, evliliğimize yardımcı olacak. Bugüne kadar hep ne yaptınız? Evlilik yönüne doğru baktığınız olayın bundan sonraki bakışınızı yine hep ileriye, hedefi değiştirmeden yarın çocuklarımız olunca daha mutlu olacağız. Torunlarımız olunca daha mutlu olacağız. Evimiz olunca, arabamız olunca, işimiz olunca, aşımız olunca hep böyle güzel taraflarına bakarak yürüdüğümüzde Allah'ın izniyle Rabbimiz de bize yardım edecek. Ve asla, bu asla derken olaya göre değişir diyelim. Asla evinizde olup biteni kendiniz birlikte karar vermedikçe dışarıyla paylaşmayın. Nedir? Herhangi bir olumsuzluk oldu. Bunu ailemizde konuşalım mı?
Diye birbirinize anlaşıp aileye ondan sonra açılın. Her bulduğunuz şey evde saksı düştü, bunu ailemize soralım mı? Hayır hayır, saksıyı kendiniz kaldırabilirsiniz. Parçalandı, yenisini alıp koyabilirsiniz. Bu tür şeyleri paylaşmaya, başkasının da huzurunu bozmaya gerek yok. Ailemiz bizi mutlu olarak bilirse onlar da mutlu olur. Mutsuz olduklarımızı duyarlarsa onlar da mutsuz olur. Yani her türlü efendime söyleyeyim, olayın iyi yönüne bakmak gerekir. Bardak doldu doldu da taştıysa o zaman aileler devreye girer. Ben genelde nikah esnasında boşanmayla ilgili bazı durumları söylerim. Hocam sen boşanmaya mı geldin, nikahlamaya mı geldin diye kızarlar bana. Ama boşanacağı zaman zaten kimse seni dinlemez. Artık hocanın konuşacağının bir anlamı kalmamıştır. Boşanmaya karar verildikten sonra. Mesela ne kadar birbirinize sinirlenseniz, kızarsanız kızın, asla boşanma hükmüyle karşılaşmayı ümit etmeyin. Eyvallah. Yok, bu akşam camide sesimiz kesildi. Bismillah. Allah razı olsun. Onur Bey çok naziksiniz.
İkinci takma adı Onur zaten ona yabancı gelmemiştir.
Ne dedik?
Belki de takma adını utançtır.
Biz hep bardağın su geldi ya oradan bak, dolu tarafına bakacağız. Olumsuz tarafını görmeyeceğiz. Dedik ki evde huzursuzluk çıkar mı?
Çayı içemedik, geri bayatlayacak.
Şimdi bu mutlu tablo bozulabilir mi? Bir gün hiç belli olmaz, bozulur.
Bu arada herhalde bir sıra pastaya geldi.
Yani o tabloyu mutlu tutacak olan Hilal'le Kaan ve onların aileleridir ilk başta. Sonra topluma da iş düşüyor.
Aynen.
Çünkü eğer böyle olmayacak olsa Allah bunları Kur'an'da bahsetmez.
Şaştım.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki hanımlarınıza ve çocuklarınıza, tabii çocukların yarın hepsi erkek olsun, bayan olsun, yani kız çocuğu olsun, erkek çocuğu olsun, yarın toplumun büyükleri olacaklar. Mutlaka buyuruyor Peygamber Efendimiz, Ahzab suresini lütfen not alın. Ahzab suresini, Nur suresini ve ismi üstünde Nisa kadınlar demektir. Nisa suresini defalarca okuyun, okutun diyor. Hatta öğretin diyor. Çok konuştum herhalde, keseceğim. Telefonlar ele alındığına göre benden de bir şey kaçmıyor.
Not ediyorlar hocam. Not ediyorlar.
Not mu ediyor? Ha, Allah razı olsun. O zaman özür dilerim. Ne kadar da nazik, kibar bir adamım, görüyor musun?
Onu biz diyecektik diyor vatandaş. Şimdi değerli kardeşlerim, 3 tane sure verdim. Kur'an'da 114 tane sure var. Bunun 3 tanesi aileyle ilgilidir. Bu 3 surenin içerisinde, 3 sureyi ben şimdi size baştan aşağı anlatmayacağım ki sizi sıkmamak için. Ama 3 tane sureyi Allah rızası için okursanız, bakın mutluluğunuza katkısı olur. Boşanmaya gidecek yolları kapatırsınız. Miras hukukunu öğrenirsiniz. Bana anamdan babamdan ne düştü ne kaldı diye başkasına ya da kocamdan bana ne kalacak? Başkasına sormanıza gerek kalmaz. Kur'an hepsini açık açık anlatıyor. Ve hangi şartlarda boş olursunuz? Hangi sözler sizin boşanmanıza sebep olur? Bunları öğrenmiş olursunuz. Asla Kaan kardeşim ne kadar kızarsan kız. Hilal kardeşimiz beni boşa dese de önemli değil. Sen boşadın demediğin sürece. Sen de sinirlendiğinde sinirlerine hakim ol. Salavat oku. Boşadım lafını erkeklere söylüyorum özellikle. Ağzınıza almayın. Boşarım kıyamete kadar gider. Boşadım bitti. Fakat boşarım diye de tehdit etmeyin. Niye? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kadının birisi geliyor diyor ki ya Resulallah benim o zaman daha İslam'da bu hüküm gelmedi. Benim eşim beni boşuyor. İddet bekliyor. Boşanan kadın 3 ay hali bekler. Yani 3 defa temizleninceye kadar bir başka erkekle evliliğine müsaade edilmez dinde. Kocası vefat ederse 4 ay 10 gündür. 4 iddet dönemi bir de 10 gün üstüne. Yani varsa çocuğu hamile ise çocuğu belli olsun. Bu çocuğun hangi kocasından olduğu anlaşılsın diye kadınlar için bunun sebebi sadece budur. Erkekler boşandığı gün evlenebilir. Hemen boşanın evlenin anlamında bir şey değil bu ama hüküm bu.
Evet, çok ince.
Diyor ki kadın, ya Resulallah eşim bana dedi ki ben seni boşadım. 3 ay iddet bekledi, tekrar beni nikahladı. Beni nikahına aldı diyor. Tekrar boşadı. Tekrar 3 ay bekledi, beni tekrar nikahına aldı. Ve bana dedi ki ne ben sana kocalık yapacağım ne de seni kimseye yar edeceğim dedi. Peygamber Efendimiz bekleyelim. Konuyla ilgili ayeti kerime indi ve artık bir erkek bir kadını, herhangi bir kadını bir erkek ancak 3 defa nikahlayabilir.
Bunun ilki birinci nikahtır. Boşarsa bir daha nikahlar, etti iki. Boşarsa bir daha nikahlar, etti üç. Bir daha boşarsa başka bir erkekle evlenip o erkek onu boşamadıkça tekrar aynı kocasına dönemez. Yani bu nedir biliyor musunuz? Erkeklerin önüne konulmuş kocaman bir settir. Sen kadına böyle mi davranıyorsun? Al sana ceza. Yani kadın erkeğin elinde bir meta, bir mal değildir. Hayat arkadaşıdır. Ona gerekli hassasiyeti gösterir, gerekli değeri verirse hem onun saygısını, hürmetini görür, sevgisini kazanır. Efendime söyleyeyim, aksi davranırsa onu kaybeder. Ve bu Allah'ın cezasıdır. O cezayla karşı karşıya gelmemek için aklımıza geldiğinde boşadım demeyelim. Boşadım demekle kadın boş olur. Bakın, üç şeyde şaka olmaz. Allah'a şirk koşmada şaka olmaz. Yani Allah'a ortak tutmada şaka olmaz. Boşamada şaka olmaz. Evlilikte şaka olmaz. Karşılaştın bir kızla, onu çok sevdin. Benim kadınım olur musun dedin. O da evet dedi, bitti. Nikahtır bu. Bak bunların da şakası yok. Bunu da rastgele kullanmayalım. Yani ben senin eşin olurum deme basit bir iş değil. Onun nikahı altına girdin, seni boşamadıkça başkasının nikahına giremezsin, haramdır.